Birinin arkasından onun iyiliğini anlatmak günah mıdır?
Herhangi birini, birinin güzelliğini söylemek gıybet olur mu? Elbette ki gıybet olmaz. Kardeşimizin güzelliğini söylemişiz. Bize de düşen zaten böyle güzel görmektir, güzelliği söylemektir. Eğer insanların güzelliğini söylersek gönlümüz güzelleşir. O güzellikten nasibimizi almış oluruz. O güzelliği söylerken aynı zamanda o güzelliği kazanma duamız olmuş olur. Ya Rabbi ben bunu seviyorum, bu güzelliği seviyorum. Ben de böyle güzellik yapmayı istiyorum, böyle güzel olmayı seviyorum demiş oluyoruz çünkü. Bu bir dua olmuş olur. Aynı şekilde eğer birini kötülersek, yerersek, dedikodu yapar, iftira atarsak, bu sefer ne yapmışızdır? Bu sefer kendi kendimize beddua etmişizdir. Evet, Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, eğer biri biriyle alay ederse, gıybetini yaparsa, kötülerse, kötülüğünü söylerse, o hali, söylediği hali yaşamadan ölmez. Söylediği doğru olsa bile, olsa, değilse zaten bu bir felaket. Evet, bize düşen güzellikleri görmektir. Bir güle bakarken insan gül. Evet, söylemiştim. İnsan Allah'ın gülü. Evet, eşrefi mahluk. Melekleri secde ettirdiği mahluk. Yerde gökte ne varsa onun hizmetine verdiği mahluk. Gül, Allah'ın gülü. Onun için Resulullah Efendimiz'i manevi olarak görenler gül kokusu alır. Bakarken gülü görelim, gül. Dikeni görmeyelim. Eğer gülü görürsek, insandaki güzelliği görürsek, gönlümüz gül bahçesine döner. Gönlümüzde gül ekmiş oluyoruz. Yok, gülü görmezden gelip dikeni görürsek, gönlümüzde dikenlik olur. Evet, gül dikensiz olmaz. İnsanın hatası olur, kusuru olur, yanlışı olur, eksiği olur, günahı olur. Ama insan gül. Allah'ın nefettiği, evet, ruh var onda. Zatıyla, sıfatıyla tecelli ettiği güzellik var onda. O güzelliğe gözünü kapatacaksın, o güzelliği görmeyeceksin, dikeni, hatayı, kusuru, eksiği, yanlışı, günahı görüp gıybet edip konuşacaksın. Kendini dikene çeviriyorsun, diken oluyorsun, diken. Yani o diken, o gönüle ekince, ekilince o büyür. Sonra seni diken yapar. Her tarafa batıyor. Kime bakarsa hemen ona batıyor. Ama gül öyle değildir. Gülün o e, letafeti, zarafeti ortada. Kokusu ortada. Evet, insana böyle bakan, iyiliklerini, güzelliklerini söyleyen, iyiliği, güzelliği gören, önceleyen, evet, gönlü gül olur, gül bahçesi olur, kendisi gül olur, Allah'ın gülü olur.